Direktörümüz Hakan Keleş maçla ilgili değerlendirmelerde bulunacak. Ardından soru kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Evet, e, tabii e, kazanmak bizim için çok önemliydi bugün. E, avantaj elde edecektik. E, oyuna da iyi başladığımızı düşünüyorum ama e, rakibimiz, rakibimizin e, her geldiği gol oldu. Bizim gittiklerimiz çok kaçırdık. E, ilk yarı dört sıfır bitti. Ama e, bence oyunun kırılma anı e, kalecimizin, Onurcan'ın, kaptanımızın e, yediği hatalı golden sonra taraftarımızın verdiği tepkiydi bence. E, bu e, çok önemliydi benim için. Bu takımın kaptanı hatalı gol de yiyebilir ama daha yirminci dakikadan sonra oyuncuları sadece onu değil, e, bütün e, sahadaki oyuncularımıza tepki vermesi taraftarı adına beni çok üzdü. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Çünkü bizim önümüzde inanılmaz şekilde final maçları var. Buna rağmen bu tepkilerin olması beni çok üzdüğünü söyleyebilirim. İkinci yarı, e, ilk yarı tabii ki dört sıfır çok kötü bir sonuç, üzücü. Hiç kimse istemez bunu. Ama e, futbol şansı mı nedir? Dediğim gibi biz kaçırdık, rakibimiz attı. İkinci yarı inanılmaz bir ikinci yarı. E, attığımız goller, çok kaç-, e, kaçırdığımız goller, direkten dönenler. İnanılmaz şekilde bir ikinci yarı oynadık. Oyunu da çevirebilirdik. Ama dediğim gibi bugün e, sahada e, oyuncularım çok mücadele ettiler. Her şeyle mücadele ettiler. Kolay değildi. Dediğim gibi e, çok üzüldüm. Ama e, bu oyuncular bunları hak etmiyorlar. E, ben neler çektiklerini biliyorum. Nelerle uğraştığımızı biliyorum. E, çok sorunlarımız var. Ama buna rağmen e, sahada büyük bir mücadele vardı ikinci yarı. Dediğim gibi oyuncular e, teşekkür ediyorum. Onların e, canları sağ olsun. Nasıl galip geliyorlarsa, nasıl e, mücadele ediyorlarsa bundan sonra da e, bu takımı e, ligde tutacaklarına inanıyorum. Böyle mücadele ettikleri sürece. E, benim söylemek istediklerim bu kadar ama istediğiniz soruyu da sorabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Her zaman söyledim. Bu takımı buralara getirdik. Nereden nereye getirdik? Bu takımın zarar görmesini asla istemem. İstemem. Taraftarımız da benim zarar zarar verdiğimi düşünüyorlar. Tepki verdiler. Onu da oturup değerlendireceğiz dediğim gibi başkanımla. Bakacağız duruma göre. Dedim, ona cevap verdim. Gelecek adına bir şey konuşmuyorum. Ee, onu değerlendireceğim. Başkanımızla şimdi gidip değerlendireceğiz. Tamam. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Ay.
Hocam, maçla ilgili değerlendirmenizi alabiliriz.
Bekledik böyle agresif oynamasını, öne doğru oynamasını, son şansını değerlendirmeye çalışmasını. Ama biz ilk yarı çok güzel bir deplasman maçı yaptık. Çok taktiksel ve kompakt bir oyunla hem her zaman geçişten gol pozisyonu bulduğumuz bir oyun oldu. Ve çok güzel gollerle yarıya dört sıfırdan geçtik. İkinci devre biz takıma söyledik, farklı bir Giresun çıkacak, farklı bir agresiflik, farklı bir dinamik oyuna gireceğini söyleyip bir kaos oyuna dönebilir diye, çok pozisyonda çıkabilir diye. Ee, biz ikinci yarı çok top kaybettik. Bence golü bulsaydık, onu da söyledik, birinci, beşinci golü atarsak ya da altıncı atarsak o pozisyonu değerlendirmemiz gerekiyor. Ama e, sonuçta bizim için e, çok önemli bir galibiyet oldu. Sonra aylar deplasmanda kazanamıyorduk. Onun için bugünkü galibiyet bizim çok değerli ve önemliydi.